Titanik faciası nedir? İşte asla batmaz denilen Titanik'in kısa öyküsü. Kuzey Atlantik'te kaybolan turistik denizaltı Titan aranıyor. İçinde beş kişi var. Titan, belki de dünyanın en ünlü gemi enkazı olan R M S Titanic'in enkazını görüntülemek üzere düzenlenen bir keşif gezisinde görev alıyordu. Yaşanan olay Titanik faciasını da bir kez daha gündeme getirdi. Titanik felaketi belki de insan kibrinin tehlikeleri hakkında uyarıcı bir hikayeydi. İşte madde madde Titanik faciası. Titanik, yirminci yüzyılın ilk yarısında rakip gemi şirketleri arasındaki yoğun rekabetin ürünüydü. Southampton, İngiltere ve New York City arasındaki transatlantik geçiş için Kuzey İrlanda'nın Belfast kentinde inşa edildi. Zamanının en büyük ve en lüks yolcu gemisiydi. Asla batmaz deniyordu. Titanik'in tahmini yapım maliyeti yedi virgül beş milyon dolardı. Titanik on Nisan bin dokuz yüz on ikide İngiltere'den New York'a ilk yolculuğuna çıktı. Sorunsuz geçen dört günlük yolculuğun ardından on dört Nisan'da Titanic diğer gemilerden buzlanma raporları almıştı. Saat yirmi üç otuz civarında, bir gözcü ileride pusun ardında bir buzdağı gördü, uyarı zilini çaldı. Motorlar hızla tersine çevrildi ve gemi keskin bir şekilde döndürüldü. Çarpışma olmadığını düşünen gözcüler rahatlamıştı. Ancak buzdağının bir sualtı çıkıntısı vardı. Geminin su hattının altındaki gövdesinde yarık açmıştı. Kaptan Smith ve ekibi hasarlı bölgeyi gezdiğinde, beş bölme zaten deniz suyuyla dolmuştu. Geminin batması artık kaçınılmazdı. History nokta com'a göre Titanik'te birinci sınıfta seyahat eden yolcuların hayatta kalma olasılığı diğer yolculara göre kabaca yüzde kırk dört daha fazlaydı. Çarpışmadan bir saat sonra ilk filikalar suya indirildi ancak tahliye gelişigüzel bir şekilde yapılıyordu. Örneğin suya indirilen ilk tekne altmış beş kişi taşıyacak şekilde tasarlanmıştı. Ancak içinde sadece yirmi sekiz kişi vardı. Bu kaos devam etti. Faciada bin beş yüz on yedi kişi öldü. iki bin iki yüz yirmi üç yolcu ve mürettebattan sadece yedi yüz altısı hayatta kaldı. Çok sayıda romana ve filme konu Titanic'in enkazı deniz bilimci Robert Ballard tarafından bulundu. bin dokuz yüz seksen yedi iki bin dört yıllarında yapılan dalışlarda, batıktan çok sayıda eşya çıkarılmıştı. R M S Titanic gemisi yüz yıldan uzun bir süredir suların altında, Kanada'nın Newfoundland and Labrador eyaletinin altı yüz kilometre açığında yer alıyor. Gemi birbirinden altı yüz metre uzaklıktaki iki ana parça halinde yatıyor.